Müthiş bir bilgisayar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir puana ulaşıyoruz. 4058 Octane Bench'te tam olarak 4058,28 puanımız var. 3 tane 4090'lı kombine edilmiş bu Queen iş istasyonumuzla gerçekten olağanüstü bir skor ve gerçekten olağanüstü değerler arkadaşlar. Ekran kartları doğru düzgün ısınmıyor bile. Hem çok sessiz hem aşırı hızlı ve gerçekten çok serin çalışıyor. Bir ortamda çok rahatlıkla kullanabileceğimiz benzeri bir cihaz bulmak imkansız arkadaşlar. Çok ama çok farklı bir cihaz arkadaşlar. Hem performansıyla hem boyutlarıyla hem sessizliğiyle hem ısı değerleriyle gerçekten olağanüstü.
3 tane 4090 ekran kartlı canavarımızla Cinebench 2024 testi yapıyorum. Bakalım kaç puan alacağız. Ben de merak ediyorum. Ufak bir overclock yaptım arkadaşlar. Biraz sonucu daha da yükseltebilmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 101.000 puan, 101.863 puan. Gerçekten muhteşem bir sonuç arkadaşlar. 3 tane 4090 ekran kartıyla 100.000 puanın ötesine rahatlıkla çıkmayı başardık arkadaşlar.
Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda size gerçekten olağanüstü bir cihazı biraz detaylı incelemek istiyorum. Bu ön inceleme videosu olacak. Özellikle takipçi arkadaşlarımızın talepleriyle çok kapsamlı bir inceleme yapmak istiyorum. Takip eden arkadaşlarımızın bildiği gibi Queen serisi gerçekten olağanüstü seviyede iş istasyonlarımız var arkadaşlar. Dünyanın en yüksek performanslı hem de bir desktop boyutunda iş istasyonları arkadaşlar bunlar. Çok geriye gidersek 1000 serisinden, 2000 serisinden, 3000 serisinden, 4000 serisine kadar devam ediyor. Hatta şimdi 5000 serisine geçeceğiz. 3000 serisindeyken 4 tane 3090'lı daha minik bir makinemiz vardı. Daha geriye gidersek 2080'ler vardı. 2080 süperler vardı. Şimdi 4090, 3 tane 4090'lı olan konfigürasyonu size incelemek istiyorum arkadaşlar. 3 tane 4090 ekran kartı var üzerinde. Göstereyim bir şekilde. 1, 2 ve 3 tane görüyorsunuz. Hepsi 4090. Bunun dışında Threadripper işlemcilerimiz var arkadaşlar. Bu cihazın iki tane farklı konfigürasyonlarını sizin için kıyaslamak istiyorum. 7985WX 64'e 128 çekirdek, yani 9950X'in tam ama tam 4 katı. Bir de 7995WX arkadaşlar, o da 96'ya 192 çekirdek, o da 6 tane 9950X arkadaşlar çekirdek sayısı olarak. Gerçekten muhteşem işlemciler. Bu iki konfigürasyonu, iki aynı bilgisayarı sadece işlemci farklarıyla önümüzdeki günlerde kıyaslayacağım.
Bellek arkadaşlar 768 GB. Görüyorsunuz 768 GB belleğimiz var. SSD'miz 4 TB ama farklı seçeneklerimiz var. Zaten 10 gigabit Ethernet'leri var cihazın, bilenler vardır. Burada 3 tane 4090'lı konfigürasyon arkadaşlar. Aygıt yöneticisinden de göstereyim. Görüntü bağdaştırıcılarında 3 tane 4090'ı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bunun dışında cihazın diğer özelliklerine biraz inmek istiyorum. 4090'ların dışında RTX 6000 ADA seçenekleri de var. 4 tane ya da özel üretim 5 tane RTX 6000 ADA yapay zeka kartlarıyla çalışan modellerimiz var arkadaşlar. Tabii özel üretimde modellerimiz de var. 8 taneye kadar çıkan seçeneklerimiz var. Bilen arkadaşlarımız, takip eden arkadaşlarımız vardır. Bu videomuzda size detaylı bir inceleme yapmayacağım arkadaşlar. Ön inceleme yapıyorum. Önümüzdeki günlerde iki cihazı, aynı iki cihazı 7985WX ve 7995WX'li, ikisi de aynı 768 GB RAM'li, her ikisi de 3 tane 4090 ekran kartlı olacak şekilde birebir aynı konfigürasyonu size RenderMark testlerimizle incelemek istiyorum arkadaşlar. RenderMark testlerimizi bilen arkadaşlarımız vardır. İçinde Corona, V-Ray, Blender gibi bir sürü profesyonel aplikasyonumuz var. Bunun dışında bu videonun altına mutlaka yorum yazın arkadaşlar. Farklı bir test talep eden arkadaşlarımız varsa mutlaka yazsınlar. Onları da yapmaya çalışacağım. Bunun da dışında bu bilgisayarları, özellikle tabii çok yüksek seviyede bilgisayarlar, canlı canlı incelemek isteyen arkadaşlarımız mutlaka iletişime geçsinler, randevu alsınlar. Elimizde zaten mağazamızda bunları sergiliyoruz. Gelip canlı olarak kendi programlarınız üzerinde gelip canlı canlı birebir test edebilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım testlerden size hızlıca göstermek istiyorum arkadaşlar. Blender'ın CPU ve GPU testleri. Bunun dışında Cinebench'te 91.508 gibi muazzam bir GPU performansımız var arkadaşlar. CPU performansımıza keza bu makineninki 5674, diğeri tabii ki daha güçlü. Onu da yakında yapacağım yarın öbür gün. 36.496 puanımız da Corona Benchmark'tan aldım arkadaşlar. Octane Bench'in normal testinden 3799 puan aldım. Gerçekten olağanüstü. V-Ray'in işlemci testinden 127.387 gibi korkunç bir puan alıyoruz arkadaşlar. V-Ray'in GPU skorundan CUDA testinden eğer GPU ile değil de CPU ile yaparsak 6084 puan alıyoruz. GPU ile yaparsak 22.570 puan alıyoruz. Hem GPU hem CPU açık olduğu takdirde 28.076 puan aldım arkadaşlar. RTX testinden de 32.350 gibi korkunç bir puanımız var. Bütün bu testler esnasında arkadaşlar cihazdan neredeyse ses çıkmıyor. Gerçekten gören herkes hayrete düşüyor. Gelip bizzat canlı canlı kullanmanızı tavsiye ederim. 7-Zip testimizde de aldığımız sonuçlar son derece yüksek.
3527 GIPS diye bir birimi var onun arkadaşlar. Giga Instruction per Second sanıyorum. Eğer 7-Zip testini 128 izleçe çevirirsek arkadaşlar manuel olarak, ki 128'den yukarı çıkmıyor. Diğer bilgisayarda 192 çekirdek var. Onda muhtemelen adaletsiz bir test olacak. 593.567 GIPS'e çıktık arkadaşlar. WinRAR'da ne yazık ki bu cihazı ölçmede kifayetsiz kalıyor. Sadece 64 iş parçacığı test edebildiği için bilgisayarımız aşağı yukarı yarı yarıya test ediliyor. Bu da 51.689 puana tekabül ediyor. D5 testinde de 1 dakika 18 saniye total time yapıyor. Bu bildiğiniz gibi tek GPU destekliyor bu program. Dolayısıyla daha yüksek skorlara gidemiyoruz. 4090 bir tanesi de aşağı yukarı böyle sonuçlar oluyor zaten. Keyshot benchmark'ından da arkadaşlar işlemcide 18,32 puan aldım. Ekran kartlarının 3 GPU'nun toplamı da 411,13 gibi gerçekten yine korkunç bir puan arkadaşlar. Derecelerden de bahsetmek istiyorum. İşlemci tabii ki en yüksek dereceye kadar geliyor. 96 derece. İşlemci maksimumda 712 Watt'a kadar geliyor arkadaşlar. Gerçekten bir canavar bir işlemci elimizdeki ve bu işlemci zaten eğer önü açık olursa, eğer ısı limitlerine gelmiyorsa 700 Watt'ları çok rahat görüyoruz arkadaşlar. Testler sırasında ekran kartlarının da geldiği en yüksek değerler şu şekilde arkadaşlar. 72 derece, 64 derece ve 76 derece olmuş ve fan devirleri de maksimumda gerçekten çok düşük değerlerde kalmış. Watt limitleri olarak da 350 watt, 332 watt gibi wattları görmüşüz arkadaşlar. Gerçekten çalışırken görmek lazım. Olağanüstü bir cihaz arkadaşlar. Yani hiç anlatılır bir bilgisayar değil. Onun için hani normal hayal ettiğiniz bir bilgisayarla asla kıyaslamayın. Korkunç bir gücü var, korkunç bir kapasitesi var. Özellikle RAM kapasitesi, işlemci kapasitesi, ekran kartı kapasitesi, yapay zeka kartlarıyla olan ayrı bir konfigürasyonu var tabii RTX 6000'lerle. Onunla zaten her bir ekran kartının 48'er GB olduğunu düşünürseniz ve 4 tane hatta 5 taneye kadar konfigüre edilebildiğini düşünürseniz komple gerçekten bir canavar arkadaşlar. Bunu özellikle yapay zeka işi olanlar, çok büyük render işi olan arkadaşlarımız, çok büyük proje işleri olan arkadaşlarımız mutlaka bilmeli, görmeli, anlamalı, incelemeli diyorum. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Mutlaka bu videonun altına yorumlar yapın. Bu iki cihazı sizler için yarıştıracağım, kıyaslayacağım. Farklı bölümlerini özellikle merak ettiğiniz aralarındaki farkı şu taraftan bu taraftan görmek istediğiniz ne varsa yazın arkadaşlar. Çünkü bu serimiz bizim 3 ekran kartlı, 2 ekran kartlı, 7995WX, 7985WX olacak şekilde çeşitleri var. Bunları olabildiğince size çeşitleyerekten test etmek ve kıyaslamak istiyorum. Bu segmentte gerçekten dünyanın en iyi işlerini yapıyoruz. Eşi benzeri olmayan cihazlar arkadaşlar. Rakip yok yani, resmen rakip yok. Bundan emin olabilirsiniz.
İlgilenen arkadaşlarımız bizimle iletişime geçsin. Videoda da merak eden herkes ama herkes neyi merak ediyorsa yazsınlar. Bunlar çok önemli. Çünkü bu videoları sizler için çekiyoruz arkadaşlar. Hep söylüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapın. Yorumlar hep söylüyorum çok çok önemli. Görüşmek üzere. Esen kalın.